Ben elli kişiye talimat verdiysem, benim lafım elli kişi hareket ediyorsa
Bakırköy yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Yenidoğan Çetesi olarak bilinen davanın duruşmasına devam ediliyor. on üçü tutuklu altmış üç sanığın yargılandığı davada organize suç örgütü kurmak ve bebek ölümlerine yol açmakla suçlanan sanıklardan yedisi hakim karşısına çıktı. Duruşma sanıkların kimlik tespiti ve savunmalarının alınmasıyla başladı. Bazı sanıklar duruşmaya SEGBİS aracılığıyla katılırken müştekiler ve taraf avukatları da duruşmada yer aldı. Mahkeme davanın ilerleyişi hakkında bilgi verdi ve çeşitli suçlamalarla ilgili dosyaların birleştirildiğini açıkladı. Duruşmada bazı sanıklar hakkında yeni iddianameler hazırlandı. Ali Aksu ve Gökhan Öziş'e yönelik usulsüz fatura kesme ve S G K'yı zarara uğratma suçlarından açılan iddianameyle dosyaları birleştirildi. Ayrıca çeşitli sanıklara yönelik ihmali davranışla kasten öldürme, resmi belgede sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık gibi suçlardan da yeni iddianameler hazırlandı.